Daha da yakın yapabiliriz. Bir metre uzaktan böyle. Şimdi bir de süper var. Süper hareketi. Tabii. Şimdi Ben çek. Evet arkadaşlar, siz İstanbul'da sıcaktan yanıyor olabilirsiniz. Biz neredeyiz? Giresun Bektaş Yaylası'nda üşüyoruz. Lan arayacak zaman. Arkadaşlar, efsane manzara gelmiş bulunuyoruz. Bektaş Yaylası'nın en uç tepesindeyiz. Buralarda insan ruhu her zaman genç ve dinamik kalır. Ama malum biz İstanbul'da kömür ocağındaymış gibi yaşıyoruz. İnsanlar burada genç kalıyor. Az önce bir amcayla tanıştım. doksan yaşında, benden dinç duruyor vallahi. Neyse, videoların devam gelecektir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.